Herkese merhabalar. İkinci el e, ekran kartı alma konusunda e, bir video e, çekiyorum. E, yani konumuz ayrıyeten hani mining yapılmış, hani piyasada olabiliyor hala. Hani yapan da e, biraz e, hani iki bin yirmi dörde girerken biraz cazibesini kaybetti ama hani e, vardır, hala satışta bulunuyordur. Ya da e, hani e, doğru mudur yanlış mıdır, ikinci elde olabiliyor hala. E, nasıl kontrol edilir? E, mining kartlarda olabilme ihtimaline karşı. Hani bunları e, hafiften e, üzerinden geçeceğim. Bir de hani atlanılan, yanlış bilinenler falan da var. Hani doğrularıyla birlikte e, anlatmak lazım. Şimdi hani diyelim ki e, ikinci el ekran kartı alınacak. Hani bir e, garantili satıyoruz diyenler var. İşte hani onlar, hani burada tam onlara değinmeyeceğim de işte fatura numarası, garanti kapsamı, hani test edilebilir e, kutuyla birlikte kutu numarası tutuyor mu? Hani bunlar e, ayrıyeten test edilebilir ama benim konum hani pek e, fatura garanti değil. Ekran kartının kendisi. E, şimdi şöyle, hani bir ekran kartı geldi diyelim, ikinci el alınacak. İşte bir dış e, bir kırığı döküğü e, var mı? İşte atıyorum fanlar oynuyor mu? E, mesela hani bu mining yapılmış kartlarda en çok yüklenilen kısım fanlar. Hani onlar iyi durumda mı? Bir de hani kir durumu nedir? O önemli. Ha, ayrıyeten hani arkada vidalar vardır. Esasında bakımı yapılmış. Yani ben de e, bakım, yani eski kartma yaptığım için hani çok önemli, e, bakımı yapılmış kart iyidir esasında hani al- alınırken. E, kötü olan hani bakım yapılsa bile artık gidici kart, o, o e, tehlikeli. Onun dışında hani dışında kırık dökük yok, fanlar yerinde, o tamam ama e, hani e, böyle yazılımsal testler ve test sonuçları ne olmalı? Şimdi ben e, buradaki görseller dışında şöyle e, geleyim. Şu değişebilir. Hani daha fazla yüke sokan e, bu bir şey test e, programı. E, bu e, ekran kartının e, sıcaklıklarını ayrıyeten bakmak için kullanıyorum. H W Info. Bu benchmark programı. Bu da e, G P U Z. Bu üçü e, bulunması gerekiyor. E, bu e, G P U Z'yi özellikle e, seçmemin nedeni hani e, bakılıyor da mesela sensörler var. Burada işte Ekran kartının sıcaklıklarını, ekran kartının işlemcisinin sıcaklığıdır esasında bu. G P U e, sıcaklık temperature denilen kısım. E, mesela V RAM'i göstermez. Bu hotspot. E, bu da e, bunun yani açılımı ekran kartının bir yerindeki en yüksek sıcaklık. Artık hani tam ayrıntılı olmuyor da en yüksek sıcaklık. E, ondan sonra bu benimkinde mesela V RAM sensörü yok. Ama bu biraz e, işte bu biraz ipucu verilebilir. H W Info'da e, sensör varsa eğer, ekran kartının üzerinde V RAM'de sensör varsa, şöyle söyleyeyim. Mesela bazılarında var sensör. Şuna basıyoruz. Şu şekilde geliyorum ben ekran kartının e, şeylerine, e, sıcaklıklarına. Burada göstermiyor da olanlarda bir de burada V RAM sıcaklığı diye bir e, seçenek çıkar. Ona e, bakıyoruz. Şimdi e, bu üç programın da ne işe yaradığını gösterdikten sonra e, yani ne işe yarıyorlar? Özellikle şurada e, G P U Z'de e, BIOS versiyonu. Şimdi bu mining olayı girdikten sonra hani bir yanlış atanlar var her neyse. Onun dışında hani zaten görüntü gelmeme durumları olabilir. Enteresan durumlar, e, arızalar yapılabilir de. Bir de bu miningçiler e, şöyle e, performans daha verimli olsun diye atıyorum özel mining e, kazım BIOS'ları atabiliyorlar. Onu da şöyle e, bakılabilir. Bir de bir site önereyim. Ya diyelim ki ben işte şurada en üstten gideyim. A M D'nin işte neymiş? E, ben bir BioStar varmış. İşte onun da R X altı bin yedi yüz X T alacağım ben diyelim. Elimde ikinci el geldim. Onun şuradan BIOS versiyonunu e, e, ve detaylarına bakıyorum. Şuradan detaylarına da gelebilirim. Diyelim ki tam ben BioStar R X altı bin yedi yüz X T alacağım. Ondan sonra geliyorum burada. Şuradakiyle BIOS versiyonuyla atıyorum eşleşmesi lazım. Hani benimki başka da. Diyelim ki bunun eşleşmesi lazım. E, zaten yanlış BIOS falan atarsa zaten hani testlerde görüntü gelmez. Ama onun dışında ayrıyeten buradan kontrol edilebilir. Yani site bu. E, techpowerup nokta com'muş. İşte yani e, bu şekilde e, BIOS'a e, geliyoruz. Ondan sonra sıcaklıklara geleyim. Şöyle. Şimdi sıcaklıklar, e, yani bu normalleri içerisinde de yani ben sıfır ekran kartı aldım, onda bile bakılabilir. Ama hani ikinci elde insan biraz daha hani bakası geliyor. Ekran kartın işlemcisi.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ekran kartının e, hani bilen biliyordur da ben gene üstünden geç, geçeyim hani videosu da çekiliyorsa. Şu işlemci, yani ekran kartının çipi, çip denilen, hani bu gitti mi ekran kartı e, boş verin denilen en önemli, en pahalı kısımlarından biri. Bunlar da V RAM, be-, bellekler. Hani bizim bilgisayarda anakartın üzerinde bir işlemci, bir bellek var ya, o hesap düşünün. Hatta bazı e-, eski kartlarda yanlarda falan oluyor. Üstünde petler falan oluyor. Bunlar da V RAM'ler. Şimdi bunların sıcaklıkları. Şöyle geleyim tekrardan sıcaklıklara. Ee, bu işlemci yetmiş seksenlerde, seksen üstü biraz, e, sorun yaratabilir. E, performans düşüklüklerine sebep olabilir. Hani bakım gerektiriyor demektir. V RAM'lerde bunlar kabul edilebilen yani. Değişebiliyor işte. Bir yetmiş beş oluyor, seksenlerde gezinebiliyor duruma göre. E, hatta kasanın hava sirkülasyonu falan da etkili ediyor. O yüzden, e, işte bu aralıklarda olsa daha iyi olur deniyor. seksen doksan beş V RAM'lerde. Bu işte hotspot spot denilen, yani bu en sıcak nokta. Hani, e, bir, bir bilinmez, hani o nokta neresi tam, e, değişebiliyor herhalde. Şu ekran kartı işlemcisinin alt üstüne on beş koyun diyorlar. Yani en iyisi. Ben de şöyle sonuç olarak on beş koya koya işte seksen beş doksan beş arasında gidiliyor. Ha, bazı tartışmalarda şu da ya yirmi de olabilir. Yani atıyorum doksan yüzlerde de gezilebilir. Bu da kabul edilebilir ama çok da hoş değil. Yani atıyorum işte mesela sek-, seksen beşte olabiliyor ama e, hoş da değil. Bir, bir bakmak lazım. Öyle söyleyeyim. Yani, e, şöyle, e, dikkat edilmesi gereken noktaları da söyledikten sonra miningli kart yani alınır mı? Şöyle göstereyim. Miningli kart da, e, isteyen böyle hani videolarda da aratır, sor-, soruşturabilir. Yüklenilen nokta bir şurası V RAM'ler. Yani buraya yüklenmiyorlar. E, şöyle bir enteresan kısım da var. Mining'i herkes yapabildiği için yapan ne yaptı o da belli değil. Yani hani biliyor mu bilmiyor mu, e, yapacağım derken saçmaladı mı, kartı mahvetti mi o da belli değil. E, buna da basmış olabilir ama <laughs> normalde, e, ya buna, e, hız aşırtmıyorlar. Hatta düşüreni bile var. Bunu artık kimisi doğru düzgün usturuplu, e, hız aşırtmıştır. Fiziksel olarak bunda bir bakılabiliyorsa, bakılabiliyorsa işte bunda bir renk değişimi, atıyorum sökülmeler bilmem neler gerçekleşti mi? Arıza geliyorsa da V RAM'den gelir. Bir de nedir? Durmadan aşırı şekilde çalışılmış fanlar. Fanlar artık ses yapıyor mu? Kırılma, dökülme var mı? Fanlar ve buna dikkat edilmesi lazım. Yani atıyorum test yapılır. İşte Neydi? G P U sıcaklığı, işlemci sıcaklığı yetmiş seksen arasında gelir. E gelir. Ama işte fanlar imdat çığlıkları mı atıyor? Bir de zaten buna basmadı. V RAM sıcaklıklarına, yani miningli kartta sizin bakacağınız esas yer tabii ki de buna bakılacak. Bu buralarda gezmesi lazım. Yani fanlar bölmeden, imdat demeden. Ama V RAM'ler buralarda gezmesi lazım. V RAM'ler gözükmüyorsa da hotspot'lar da buralarda gezmesi lazım. Hadi diyelim yüz. doksan yüzlerde gezmesi lazım. Yani buna dikkat etmek lazım. Şimdi ben hani son olarak yani hani e, ne yapıyorlar? Yani basanlar, bu mining yapanlar ne yaptığını e, bir M S I Afterburner'da size göstereyim. Ondan sonra da e, videoyu kapatalım. Şu şekilde, yani M S I Afterburner'da e, gezenler, e, atıyorum şunu e, şöyle hafif elli veren var. Eksi e, elli yüz veren var diyelim. Çünkü burada e, şimdi hikayesi de şudur. E, mesela biz bilgisayarlarda D D R dört, D D R beş kullanırız. Ekran kartları D D R altıya, e, altı X'e falan geçer. Yani orada avantaj, burada hız avantajı falan da kullanılıyor. İşte atıyorum köklüyor. Yani hani ya sonuna kadar kökleyenleri de e, var. Yani hani kim ne yaptı belli değil. Hani bir standartı yok. Atıyorum bin veriyor, sekiz yüz veriyor. E, başa gelen de buradan gelip ola, e, gelebiliyor. Atıyorum işte e, fanların da fan e, speed'de otomatik değil de diyor. İşte şu biraz yükseltilebilir. E, isteyen videoları da izleyebilir. Çok gürültülü hani odalarda e, çalışma gerçekleşiyor. Şu da otodan atıyorum bunu seksende yüzde kullanıyor fan speed. Yani seksenlerde, ellilerde, yüksek hızlarda durmadan e, dolaşıyor. E, son olarak yani mesela şu da açıldı. Ha, son olarak hazır e, gelmişken M S I Afterburner'da e, bir de hani dikkat edilmesi gereken benim e, şey rehberim de var. E, hız düşürme, hız aşırma rehberlerim de var. Şu şekilde şu çizgi frame time çizgisi de test ederken mesela benim o test e, videosu vardır. Şurada e, mesela benim bu test e, benchmark test şey bu sekiz x'te olsun. İşte bunlar ultra'da, extreme'de, yani hani bu e, bazı kartları çok ağır gelebilir de e, normalde e, bir e, Şu sıcaklıklar dışında bakılması gereken de şuranın frame time denilen şu çizginin stabil bir şekilde gitmesi. Hani durmadan dalgalanıyorsa orada da bir e, sapıklık var demektir. Bir de şu wattlarda e, aşırı iniş çıkışların olmaması lazım. Şöyle söyleyeyim, hani e, o miningli dönemin e, o etkisinde değiliz ama hala ekran kartları gene de hazır sistem alanlar biraz daha avantajlı. E, ekran kartları gene e, çok iyi, inanılmaz noktada değil. Ama ikinci el piyasası hani daha iyi deniyor. Yani dikkat etmek lazım. Hala mining yapan vardır. Mining kartlar piyasadadır. E, mesela a, bir dikkat edilmesi gereken tüyo da şöyle söyleyeyim. altı gigabayt V RAM yani belleği olanlarda daha çok yapılıyor. Altının altında e, bilinçsizce başka şeyler yapanlar da olabilir. Ama hani altının üzeri daha çok yapılmıştır eski kartlarda. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Yani umarım hani e, yeni kart alan, e, kartını kontrol etmek isteyene ya da e, ikinci el alacaklara da hani bu testler faydalı olur. E, bir yanlışlık olmadan e, güzel bir tecrübe yaşatır, ekran kartı tecrübesi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.